Bu rekabetçiliği biraz açıklar mısın bana? Rekabetçisin ama bu kıskançlığa dönüyor mu bir yerden sonra?
Belki sansürlersin burayı bilmiyorum ama ölün geberin yazmış.
Abonen fazla, izlenmen düşük, bot mu bastın? Neden tarzını değiştirmiyorsun abi? İzlenmeler bu kadar şeyse, izlenmiyorsa. Neden bir oyunda sürekli kalmıyorsun? Sıkılıyor musun? Hoş geldin tekrardan.
Tamamdır. Hoş bulduk.
KANF nereden geliyor diye başlayalım tekrardan. Az önce bir 5 dakikalık şey yaptık ama orada bir sıkıntı yaşadık.
Şöyle.
5 dakika öncesine bir hemen teleport oluyoruz abi şu anda. <laughs>
Tabii. KANF benim aslında ismimden geliyor. Benim ismim Furkan.
Evet.
İsmimin son 3 harfini alıp sonuna da baş harfimi koydum. Hani isim bulmak çok zordu. Akılda kalıcı, tek hecelik, hani markalaştırabileceğim bir isim lazımdı. Ya bir şekilde ismimin orasından burasından başından sonundan yapboz gibi şey yaparak KANF ismi çıktı. Çok uzun uğraşlar sonucu bulduk biz. Yaklaşık bir hafta falan uğraştık. İsmimden dolayı, hani KANF isminden dolayı çok fazla Kaan zannediyorlar ismimi. Ama değil, Furkan ben.
Evet. Ben de Kaan zannetmiştim. <laughs> Onu da bir daha belirteyim. <laughs> Az önce de belirtmiştim zaten. İkinci sorumuz: abonen fazla, izlenmen düşük, bot mu bastın?
Bot basmadım. Benim abonem yaklaşık olarak bundan bir 6 ay önce Age of History 3 strateji oyunu ilk çıkmadan önce onun özellik incelemelerini yapıyordum. O videolar çok fazla izleniyordu. Neredeyse tüm kitlemi oradan kazandım.
Hı hı.
Oyun da çok kötü çıkış yaptı. Pek fazla güncelleme gelmiyor. Hani insanlar sıkıldı. Europa Universalis 4 seviyesinde değil maalesef. Bu yüzden izlenmelerime yansıdı çünkü oyundan sıkıldılar. Ama farklı içerik çekince Europa Universalis 4 aslında ben daha çok seviyorum. Onu çekince çok fazla izlenmiyor. Çünkü ben eski tip Let's Play tarzında yapıyorum. Yani mesela senin videoların üstüne uğraşılmış videolar veya bir önceki konuk hani Eflah'ın videoları üstüne çok uğraşılmış videolar.
Hı hı.
Ben hani oyuna giriyorum 20 dakika veya 30 dakika oynayıp hani Let's Play eski tarzda atıyorum. İnsanların pek fazla ilgisini çekmiyor en azından strateji oyunlarında. O yüzden izlenmeler bir tık düşük kaldı.
Neden neden tarzını değiştirmiyorsun abi? İzlenmeler bu kadar şeyse, izlenmiyorsa.
Düşünüyorum aslında. Ya farklı yaptığım şeyler de var. Hani birden fazla kanalım var aynı anda yürüttüğüm. Diğerlerine gerçi pek fazla vakit harcamıyorum ama en büyük sıkıntı vakit. Hani işten güçten çok fazla vakit bulamıyorum. Vakit bulunca da hani şu anda bu kanal bir seviyeye kadar geldi. Hani bunu ilerletmeye çalışıyorum aslında. Benim hayalim buydu. Küçüklükten beri. Hani bu o hayalime daha yakın. O yüzden sürekli bunu ilerletiyorum. Çok fazla vakit bulamadığım için.
Hayalin YouTuber olmak mıydı yoksa YouTuber olup strateji oyunu içerikleri çekmek miydi?
Orasını tam anlayamadım.
Hayalim şey YouTuber olmaktı. Ben çok küçükken ortaokul zamanlarında Minecraft içerikleriyle aslında bir kanalım vardı. Sürekli Minecraft içerikleri çekiyordum. Hani büyüdükçe aslında strateji oyunlarına kaydım yavaş yavaş.
Hı hı.
O tarz oyunlarda hani içerik üretmek benim için çok daha zor. Hani denemelerim oldu ama strateji oyunu hani daha hakim olduğum bir konu. Daha çok sevdiğim bir konu. O yüzden buradan yürüyorum.
Uzun bir süre Age of History 2 çekmişsin. Ben kanalını inceledim videodan önce.
Evet.
Ondan sonra bir anda Age of History 3'e falan geçmişsin abi. Arada sırada EU4 falan atmışsın. Bunun sebebi ne? Neden bir oyunda sürekli kalmıyorsun?
Hı hı.
Sıkılıyor musun?
Ya diğer oyunları izlemiyorlar aslında. Ben aslında Age of History'yi iyi oynarken bir süre sonra sıkılmaya başlıyorum. Age of History 2 veya Age of History 3 birazcık tek düz oyunlar. Hani Europa Universalis 4'teki o bilinmezlik veya her oyuna girdiğinde farklı bir şey olması yok. Ama ya Europa Universalis 4 içerikleri yaptığımda veya Hearts of Iron 4 içerikleri yaptığımda genellikle çok az izleniyor. Hani kanalımın kitlesini birazcık o oyunlara alıştırmaya çalışıyorum. Çünkü daha çok zevk alıyorum EU4'ten veya HOI 4'ten. Ama izlenmeler çok az ya. Ya bir ara hatta kanalı yarıda bırakmıştım. Hani ara vermiştim. Çok uzun bir süre video atmamıştım. Bir 2-3 ay kadar. Age of History 3'ün çıkışı aslında. Hani yaptığım videolar izlenmeye başladı. Beni tuttu. Yani bu kanalda.
Anladım abi. Gerçekten bu sıkıntı bende de var ya. İzlenmelerim benim biraz daha var, evet. İzleniyor ama hakkını alma konusunda ben şahsen yeterli şeyi alamadığımı düşünüyorum.
Evet.
Aynı şey sende de var mı abi? Hakkını alabildiğini düşünüyor musun bu zamana kadar?
Ya aslında hani bu arada ben senin videolarını takip ediyorum. Üstüne çok hani uğraşılmış videolar olduğu için bence hani senin izlenmelerin benden çok daha iyi seviyede ama bence hani az. Hani daha fazlası olması lazım.
Hı hı.
Hani bunu belki İngilizce olarak içerik üretsen <laughs> belki hani bunun 10 katı abone sayısına hani belki de ulaşırdın ama benim çektiğim videolar hani seninkilerine nazaran çok daha az emek isteyen videolar.
Teşekkür ederim.
Çünkü hani sen belki 2 saat oyun oynadığında bunu 20 dakikalık tek bir video yapıyorsan ben o 2 saatlik sürede hani belki bir haftalık video çıkarabiliyorum. Yani daha iyi seviyede olmak isterdim ama
Türkiye şartları.
Türkiye şartlarında evet, yani yaptığım türün de çok fazla ilgi çekmediğini biliyorum. Ama benim hani hayalim buydu. Çocukken de hayalim buydu. Daha böyle eski tip Let's Play videoları yapmak. Bunu yaparken hani daha çok mutlu oluyorum.
Hı hı.
O yüzden onun peşinden gidiyorum yani şu anlık. Ama bir noktada katılabilirim ya.
Zaten
Bence kimse yani bu içeriği strateji oyunu üreten bence kimse hakkını alamıyor bir noktada.
evet, bence de öyle gerçekten. Çok güzel içerikler üretenler var. Sen de dahil bunlara. Ama gerçekten yeteri kadar Hakkını aldıklarını düşünmüyorum. Bir sonraki soruya geçelim madem öyle. Kanalında çok fazla küfür göremedim. Çok fazla küfür eden bir insan mısın normal hayatta?
Günlük hayatımda çok fazla kullanmıyorum. Bunun yanında, hani, benim çektiğim strateji oyununun kitlesi birazcık daha, hani, küçük yaştaki arkadaşlar. Çünkü Age of History, strateji oyunu olarak bir tık basit, diğerlerine nazaran. Hani, onun için de dikkat ediyorum ama günlük hayatımda da inanılmaz fazla kullanmıyorum. Hani, lise zamanlarında çok fazla kullanıyordum. Bunun, hani, çok kötü bir seviyeye gittiğini fark ettim. Kendimi duraksatmaya çalıştım ki şu ana kadar çalıştığım işlerin tamamı da neredeyse, hani, iletişim üzerine olduğu için ister istemez bir noktada hizaya giriyor ve öyle devam ediyor.
Anladım. E zaten küfür iyi bir şey değil bu arada ya. Kimse etmesin abi.
Evet, tavsiye etmiyoruz.
Yani. Ben o konuda biraz eksiğim. Ben sinirlendiğim zaman böyle kendimi kaybediyorum bazen. Ona da yapacak bir şey yok. Ne yapalım. Düzeltmeye çalışıyorum ama elimden geldiği kadar küfür etmemeye çalışıyorum.
O kadarı da olur ya.
Ama bazı şeyler var abi. Gerçekten küfür etmeden açıklayamıyorsun. Anlatamıyorsun.
<chuckles> Evet ya, o konularda katılıyorum.
<laughs> Öyle şeyler var.
O konularda katılıyorum.
E, Peki o zaman diğer sorumuza geçelim hemen. Thumbnail'leri kendin mi yapıyorsun abi?
Çoğunu kendim yapıyorum. Eskiden bir arkadaş bana yardımcı oluyordu yaklaşık 1 ay öncesine kadar ama, daha sonrasında, hani, okulu olduğu için çok fazla vakit, ayıramamaya başladı. Ondan dolayı, hani, son 1 aydır falan tamamını ben yapıyorum ya.
Her şey sana ait şu anda, değil mi?
Ama o şu anda her şey bana ait. Sadece, çok fazla, hani, yayın yapıyorum. Yayın tekrarlarını editleyecek pek fazla vaktim olmuyor. Sadece, hani, birkaç arkadaş var. Yayın tekrarlarını, hani, editleyip, belki görmüşsündür bilmiyorum. Bir chat meclisi serim vardı. Amiral Bitikoğlu'ndan birazcık da, esinlendiğim.
Evet, gördüm.
Onu, hani, onun canlı yayınları için birkaç arkadaştan destek alıyorum ama onun dışında tamamı her şey ben yapıyorum.
Süper abi. Gerçekten bir YouTuber'ın bence thumbnail'lerinden işte SEO'suna kadar her şeyini kendisini yapması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu normal bir şey değil yani. Bu basit bir iş değil abi benim için. Bir şey yapıyorsak eğer iyi olması lazım ve emek vermemiz lazım.
Ya, çok zor gerçekten.
Sen de verdiğini gösterdin şu anda.
Kesinlikle.
Videolar editsizmiş genelde galiba senin. Onu zaten bahsettin. Let's Play dedin.
Tamamı editsiz ya. Aynen.
Bu şeyden dolayı mı tamamen? Yani çalıştığın için mi? Zamanın olmadığı için mi? Yoksa mizah kalitenin zayıf olmasıyla mı alakalı?
Ya, şöyle, ben aslında daha önceden dediğim gibi küçükken ortaokul zamanlarında falan hep Let's Play videoları izliyordum. Hani editsiz, saf, 20 dakika giriyorsun, konuşuyorsun, oynuyorsun ve o tarz içerikleri, hani, çok fazla seviyordum.
Hı hı.
Aslında onu ilerletmeye çalışıyorum. Birazcık şeye göre eskide kaldım. Bu tarz içerikler çok fazla izlenmiyor, çok fazla talep görmüyor biliyorum ama bir yandan şunu da düşünüyorum. Hani, ben bir videoya, 3 gün 5 gün emek verip editleyip atsam bir seviyeye kadar çıkacak. Hani o zaman da hakkımı alamayacağımı düşünüyorum. En azından böyle.
Evet.
Hani mesela kesinlikle sen ve Eflak hani, videolarınız çok güzel.
Şekil A'da olduğu gibi. Evet.
Ben, bu konuda belki hak ettiği değeri alan tek kişi Amiral Biçikoğlu'ydu. O da 2 senedir, 2-2,5 senedir hani bu işi yapmıyor. Böyle yapıp ya hakkımı alamayacağına, daha hani sevdiğim tarzda yapıp yine hakkımı alamayayım. <chuckles> Daha şey geliyor bana.
Yani mantıklı, kabul edilebilir gerçekten. Bir şey diyemeyeceğim. Küpe takıyor musun abi sen?
Aynen, küpem var.
O konu hakkında bir soru gelmiş. Neden küpe takıyor demişler.
Ya, ben yakıştığını düşünüyorum aslında bana. Çok uzun süre boyunca takmamıştım.
Evet.
18 yaşında takmaya başladım. Bir ara şey piercing'im de vardı ama <chuckles> uyurken düştü. Şu an göremiyorsunuz. Çok 1,5 senedir falan düştü ve bir daha deldirmedim.
Kaş'ta mı vardı?
Kulak Aynen, şu kaşımda vardı.
Hı hı.
Belki eski kanalımdaki birkaç videoda vardır ama çok uzun süredir yok. Hani uyurken çıktı. Delikte kapandı. Bir daha da deldirmedim. Küpe de aslında annem bana çok yakıştırıyor. Annem deldirmemi istemişti. Sürekli küpe tak, küpe tak diyordu.
Hı hı.
Benim bir de dövmem de var. İkisi aynı zamanda denk geliyor. Dövmemi yaptıracağım zaman annem bana tek şart koşmuştu. Kulağını da deldir, küpe de tak. Bence sana çok yakışır demişti. Ben de onu devam ettiriyorum. Yaklaşık 4-5 sene falan oldu. Bu yüzden takıyorum aslında. Hani yakıştığını düşünüyorum.
Evet, bence de kötü durmuyor bu arada. Gayet iyi duruyor. Yani bu soruyu sormaları bilmiyorum ya.
Teşekkürler.
Benim pek hoşuma gitmiyor aslında abi. Kim küpe takıyor, kim takmıyor, size ne yani. Ama yine de sormak istedim.
Ya, çok fazla hani, bence sorarak çok iyi yaptın. Hani bu çok bir şey düşünün, hani küpe takıyor, garip, hani çok fazla garipseniyor ama bence çok normal.
Aha, evet.
Benim normal hayatta gördüğüm çoğu insan, çoğu erkek takıyor yani bu küpeyi.
Takabilirsin abi, yani bu senin kim olduğunla alakalı bir şey yani. Kendini eğer öyle iyi hissediyorsan, öyle tanımlıyorsan yani sıkıntı yok abi bence. İstediğin yerine istediğin şeyi yaparsın. Senin vücudun, senin şeyin yani. Buna niye takılıyorlar hiçbir zaman anlamadım, anlamayacağım da.
Piercing'im olsaydı çok laf ederlerdi ama bence.
Yo bence piercing de güzel duruyor ya. Yakışıyor yani. Ben takmıyorum, hiçbir zaman takmadım ama yani çok da kötü durduğunu düşünmüyorum insanlarda.
E, tabii yakışana bayağı yakışıyor.
Peki bir sonraki soruya geçelim. Hater'ın var mı hiç? Senden böyle ölesiye nefret eden, seni sevmeyen. Hiç öyle birisi var mı?
Şu ana kadar çok fazla olmadı ya. Yani, gelip, hani, saf nefret kusan, belki, hani, çok fazla küfürlü konuşmadığım içindir, veya, hani, strateji oyunu oynayan birisinin ne kadar hater'ı olabilir de diye de düşünüyorum ama bugüne kadar çok fazla olmadı. Genellikle insanlar çok iyi yaklaşıyor, güzel yaklaşıyor. Ben de, hani, elimden geldiğince insanlarla iletişim kurmaya çalışıyorum.
Şu ana kadar herhâlde ölesiye nefret eden kimse olmadı ama geçenlerde şey oldu. İstanbul'da deprem oldu ya, onunla alakalı bir şey yazmıştım.
Hı hı.
Hani birkaç saat evinize girmeyin diye. Oraya bir arkadaş şey yazdı, çok üzüldüm yani. O yazan arkadaş adına çok üzüldüm.
Hı hı.
Ya, belki sansürlersin burayı bilmiyorum ama "Ölün geberin." yazmış.
Abi
Direkt. Hani ortada hiçbir şey yok. Ne gördü de niye böyle bir şey yazdı bilmiyorum. Hani direkt kanaldan engelledim ama tartışmaya falan girmedim.
iyi yapmışsın yani. Ne konuşacaksın ki?
Sadece o arkadaş adına üzülmüştüm ya. Yani böyle kötü düşünmesi, benim özelimde değil, genel hani sanki insanlıktan nefret ediyor gibi bir hâli vardı.
Ya gerçekten çok yanlış yani bu abi, hani neden böyle bir şey yazarsın ki bu ülkede sen de yaşıyorsun muhtemelen. Neden yani? Ha başka bir ülkede de olabilirsin de hani kendini geçtim, kendi devletini geçtim, kendi ülkeni geçtim.
Yani.
Başka bir yerde bile olsa, dünyanın herhangi bir yerinde bile olsa bu böyle bir şey yazılmaz yani ya. Karşıdaki bir insan yani sonuç olarak. Çok ilginç. Ya böyle böyle adamlara aslında hiç cevap vermeyip senin yaptığın gibi engellemek lazım abi. Hiç uğraşmayacaksın. Sal gitsin.
Tartışmaya girince bir, hani, sonuca varamayacağım bir insan.
Aynen.
O yüzden.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hiç laf etmeye, bir şey demeye gerek yok. Yani onun seviyesine düşmeye gerek yok. Evet, rekabetçi birisi olduğunu söyledin sen abi bir videonda. Bu rekabetçiliği biraz açıklar mısın bana? Rekabetçisin ama bu kıskançlığa dönüyor mu bir yerden sonra?
İ Şöyle Kıskançlık gibi değil. Ben aslında bunu şeyden yola çıkarak söylemiştim. Ben arada Kick'te CS yayınları yapıyorum.
Hı hı.
Şey soruları falan geliyor, hani LoL tarzı oyunlar için sorular geliyor ve ben ona şey demiştim, hani ben rekabetçi bir insanım, LoL'ü beceremiyorum. Beceremediğim zaman sinirleniyorum. Hani oyunda çünkü beceremediğim zaman başarısız oluyorum, sinirleniyorum.
Hı hı. Evet.
O yüzden oynamıyorum, demiştim. Bu büyük ihtimalle oradan gelen bir şey. Hani genel olarak çok rekabetçi bir insanım. Kişilik, hani gerçek hayatta bu çok fazla yok ama oyunlarda hani birazcık kazanmayı seviyorum. Strateji oyunlarında da hani sürekli bir mücadele içerisindesin. Belki de hani bu yüzden seviyorumdur, bilmiyorum. Onun dışında hani iyi olmadığım bir şey oynamam. İyi olmadığım bir şey yapmaya çalışmam. Öyle bir yanım var. Gerçek hayatta çok fazla böyle değil ama hani sadece oyunlar için böyle.
Yani zaten gerçek hayatta öyle olsan ya da normal sanalda da öyle olmuş olsan ben seni tanıdığım video benim reklamımı yaptığım video olmazdı diye <laughs> düşünüyorum abi. E, o videoyu da anlatayım bu arada bilmeyenler için. 2 ay önce falandı, 2-3 ay önce falandı yanlış hatırlamıyorsam. Rastgele ana sayfamda geziyorum abi. Bir baktım işte bir tane video var. Age of History 3 kanalları diye. Kanf'ın videosu. Bir izleyeyim dedim, bir tıkladım. Bir baktım aralarında ben de varım. Yani hiç alakasız, haberim bile yok. O gün işte Kanf'la tanıştık. Kendisine de burada yüz yüzeyken de bir teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ ol. E, iyi ki varsın Kanf.
Rica ederim. Ya, senin videoların hani çok güzeldi. Hani orada pek çok arkadaş vardı ve neredeyse hiçbirisini tanımıyordum, şeyini yaparken. Hani üstünkörü bir baktım. Güzel, gerçekten hani emek verip karşılığını alamadığını düşündüğüm insanlar için hani öyle küçük bir şey yaptım. Çok fazla hani belki etkisi olmamış olabilir ama.
Etkisi olsun olmasın senin bunu düşünüp yapmış olman bile benim için büyük bir şeydi yani. O bile yeterli ya. O videoyu orada görmek bile yeterli benim için. Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Son sorumuza geldik. EU4 ve Age of History konusunda neler düşünüyorsun? İkisi de birbirinden çok farklı oyunlar. Bir tanesi benim için çok zor bir oyun. Diğer oyun Age of History 3 ve 2 de aynı zamanda çok basit geliyor bana. Bu ikisi hakkında ne düşünüyorsun ve bu ikisinin kitlesi hakkında neler düşünüyorsun? Onu merak ediyorum. Bu konu hakkında ne diyeceksin abi? Cevabın nedir?
Ya şöyle, ben her zaman Europa Universalis 4'çüyüm. Benim Steam hesabımda da şu anda en çok oynadığım oyun herhalde Europa Universalis 4. Yaklaşık 1000 saatim falan var. Ve hani çok iyi bir oyun. Strateji oyunu türünde bence şu anda açık ara lider. Hani ben Victoria gibi şeyleri çok fazla beceremiyorum.
Hı hı.
Hearts of Iron 4'ü de çok fazla beceremiyorum. Hani benim için Europa Universalis ve diğerleri olarak ayrılıyor bu. Age of History 3 de çok kolay bir oyun. 2 de çok kolay bir oyun. 1 de çok kolay bir oyun. Zaten bir mobil oyun. Hani mobil uygulamalarda, mobil cihazlarda strateji oyunu hani çok iyi bir seviyede olamaz. Çünkü yapay zekayı bir kere yapamıyorlar. Hani çok basit seviyede kalıyor telefonların gücünden dolayı.
Hı hı.
Bu sebeple hani zaten çok basit oyun. Ben bunu oynarken de sürekli söylüyorum. Bu oyunla alakalı içerik yapan bence herkes de bunun farkındadır. Çok basit ve sade bir oyun. Sürekli aynı şeyleri yapıyorsun. Hiçbir şekilde Europa Universalis 4'ün o değişik hani o strateji seviyesini vermiyor hiçbir zaman sana. Ama hani 3'le birlikte birazcık daha modern bir hale geldi. Yine çok fazla eksiği var. Zaten 2'den kıyasla 3'te Europa Universalis 4'ten falan bayağı bir şey hani neredeyse direkt özenip yapılmış vaziyette. Ama ona rağmen hani çok kötü. Güncelleme gelmesi lazım ama maalesef gelmiyor yine güncelleme. Güncelleme gelmeyince içerik de yapmak birazcık zorlaşıyor. Kitle olarak da hani Age of History 3'ün Age of History serisinin kitlesi mobil oyuncu kitlesi. Çünkü mobil cihazlarda gerçekten güzel çalışıyor. Ve mobil cihazlarda bunun dışında oynayabileceğiniz farklı bir strateji oyunu da yok. Yani Europa Universalis 4'ü oynayamazsınız. Hearts of Iron 4'ü oynayamazsınız. Hani baba sayılabilecek strateji oyunlarını imkansız ki oynayamazsınız. Tek seçenek Age of History 3 kalıyor. Yani mobil oyun gözüyle baktığın zaman ben yakın zamanda bir mobil uygulamadan da oynadım. Hani mobilinden nasıl bir şey diye.
Hı hı.
Bence mobil için tatmin edici bir seviyede. Çünkü yani bunun daha üstü mobil cihazlarda çalışmaz zaten. O yüzden hani daha küçük bir kitlesi var yaş olarak.
Evet.
Mobil oyun olmasından kıyasla. Hani çok fazla harita boyama oyunu diyorlar. Çok fazla hani basit olduğunu söylüyorlar. Öyle zaten. Hani çok basit. Harita boyamaya giriyor bundan sonra. Ama mobil oyun gözüyle baktığın zaman Bence yeterli. Daha iyi olabilir tabii ki.
Abi zaten basit olması bir oyunun o oyunun kötü olduğu anlamına gelmiyor ki. Eğer öyle olsaydı zaten Flappy Bird diye bir oyun çıkmıştı yıllar önce. Ve tık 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 basıyordun yani sadece ama milyonlarca insan, milyarlarca insan oynadı bu oyunu yani. Ben o yüzden
Kesinlikle. Yani basit yaptığı şeyi güzel yapsa çok haklısın. Sadece Age of History 3'te birazcık daha iyi yapması lazım bazı şeyleri. Birkaç tane daha güncelleme gelmesi lazım.
evet.
Mesela multiplayer hala yok.
Evet evet. İlgilenmiyorlar evet. Biraz Lucas'ta bir sıkıntı var gerçekten yani. Biraz ilgilense şu oyunla.
Tek kişi yapıyor ve sallıyor birazcık. O da hani oyunun şeylerine birazcık yansıyor. Ama bence mobil oyun için kabul edilebilir seviyede. Hani daha iyisi olsa tabii tadından yenmez ama.
Bence de. Hayır, PC için de gayet okey bu arada yani. PC'deki hali de güzel. Yani sadece mobil hali değil.
Bazı özellikleri çok eksik. Hani birkaç bir şey daha olsa hani gerçekten belki 10 üzerinden 7-8 puan verilir ama şu haliyle birazcık gelişmesi lazım ya. Çünkü ben Europa Universalis 4 şu an 1000 saatim var. Gireyim hani belki başından kalkmadan yine günde 4-5 saat oynarım. O şeyi veriyor. Her girdiğimde farklı bir şey oluyor. Bir keresinde Osmanlı bölünüyor. Bir keresinden çok farklı şeyler oluyor. Her girdiğimde yeni bir şey oynuyorum hissiyatını veriyor ama Age of History 3'te o çok fazla yok. Hani 3. 4. seferden sonra ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Her şey aynı düzeyde oluyor yani.
Evet. Benim sorularım bitti kanf. <laughs> Buraya kadarmış.
Teşekkür ederim davet ettiğin için, sorular için de arkadaşlara.
Ben teşekkür ederim katıldığın için. Ekstra eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Strateji dünyasına, bizim Avestalılara, kendi kitlene.
Umarım hem senin kanalın hem benim kanalım daha iyi yerlere, hani en azından hak ettiğimiz seviyelere biraz daha gelir. Çok kaliteli içeriklerim var. Hani bilmiyorum hiçbir yerde bırakmayı düşünüyor musun ama bence sonuna kadar hani devam etmen lazım.
Teşekkürler.
Çünkü kaliteli iş yapan sayılı insanlardan birisin. Ben umarım daha iyi, hani hak ettiğimiz seviyelere geliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım öyle olur.
Ya aynı şeyler senin için de geçerli. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Umarım sen de bırakmayı falan düşünmüyorsundur. Onu da sormadık gerçi ama sormuş olayım.
Yok yok, öyle bir düşüncem yok ya. Yani daha öncesinde hani tutan bir şeyi bıraktığım için çok pişman olduğum bir olay olmuştu.
Hı hı.
Ondan dolayı hani gittiği yere kadar işimden vakit bulabildiğim sürece devam etmeyi düşünüyorum.
Başarılarının devamını diliyorum kanf. Bugün kanf bizlerleydi.
Teşekkürler.
Kendisine tekrardan teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Kanf'ın kanalının linkini de bu videonun açıklamanın altına koyacağım. Kendisine abone olursanız kendinize bir iyilik yapmış olursunuz diyeyim. Hoşça kal kanf. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.